Spiker abi sen konuş bir.
Kargıcak Pamuklu Mahallesi Hanifi Doğan'ın zeytin bahçesindeyiz.
Ayrıca gözlükler ile suya bakıyor.
Göz, gözlüklü Ali abimiz de e, suya bakıyor.
Suya bakıyor. Hanif abi sen suyu burada bulduk ama Hanif abi burada su çok derin bak, ben sana onu söyleyeyim bak. Burada su var mı? Var. Kaçlık su var? bir, bir buçuk, iki, iki buçuk, üç, üç buçuk, dört, dört buçuk. Burada dört işlik su geçiyor. Hanifi abi burada. Metreyi bir soralım. Burada su var mı? Var. Kaç metre? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz, üç yüz on, üç yüz yirmi metre. Bak bir de ben şöyle sorayım. Burada su var mı? Var. Kaç metre? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz, üç yüz on, üç yüz yirmi. Daha var mı? Yok. üç yüz yirmi metre gideceksin abi. Delebilir mi burayı?
üç yüz yirmi metre deleriz ya.
Ha, ha, hava, havalı pompayı getireceksin yavrum.
Aynen. Bir günde geleceğim.
Bir,
İki günde dele.
İki gün.
iki günde deler.
Aynen.
Ama onda hepsi delemiyor ki ya. Karaman'da çok şey ettim ben. iki yüz elliden fazla delemiyor çoğu ya. üç dört tane çıkardık, bir tanesi çıkaramadı. iki yüz elliden o kadar gidemedi. Su üç yüz on delemedi, bıraktık. Tamam abi. Bir de bak gidelim de boşluğa bakayım bir de.
Alemi bir de şöyle, şöyle gidelim bakalım. Boşluğuna bak.
Bak bu çamı diye unutma.
Tamam.
Boşluk var mı? Boşluk yok diyor. Boşluk. Boşluk var mı? Su var diyor, boşluk yok diyor. Öyle seni korkutacak boşluk gözükmüyor. Suyun olduğu yerde zaten boşluk vardır. Yani o kesin zaten de. Gel gidelim şöyle bakayım. Şimdi sizin köyün berandan bir yerden, bucaktan bir yerden bir su geçti. Burayı dekler mi?
Denklemez.
Ne?
Denklemez, denklemez.
Ben bir, bir bucaktan bir su, berandan bir yerden bir bucaktan su varıyordu. Köprünün altına.
He.
O nerede nerede kalıyor?
Emol nerede kalıyorum?
Hangisi? Ha.
Köprünün oradaki.
Mersin Silifke İmam Bekirli Mahallesi Hanifi Doğan'ın erik bahçesi. Gözlük Ali abinin göstermiş olduğu, işaretlemiş olduğu yerden kuyumuzu vurdurduk. Suyumuzu çıkardık. Ondan sonra burası da güneş panelinin sürücüsü. Bunlar panellerimiz, on beş tane panel. on beş panelimiz var. İki dönüm sera, iki dönüm açık erik bahçesi. Suyumuz akıyor. Şu anda mevcut çektiğimiz su saatte dokuz, dokuz bin altı yüz, yani aşağı yukarı on ton civarında bir su. Ali abi bize burada yüz yetmiş metrede dört inçlik su olduğunu söylemişti. Ama biz birinci suya ulaştık. Bize yeterli dedik. Ve bir de sondaj yapım esnasında göçük oluşuyordu. O riski göz önüne almamak için sondajı sonlandırdık. Ve bu şekilde saatte on ton civarında, yani dokuz buçuk on ton civarında suyu